Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde SolidWorks 2021 programında 3 nokta ile daire komutunu birlikte öğrenelim. Yapmamız gereken çok basit. Klavyeden Ctrl N tuşuna basıp yeni bir pencere açıyoruz. Açılan pencerede karşımıza SolidWorks'un çizim ekranı geliyor. Ön düzleme sağ tıklayıp çizim komutuna basıyorum. Sonra daire komutlarının içinde bulunan 3 nokta daireyi seçiyorum. Burada birinci tıklamada birinci yarıçapı, ikinci tıklamada ikinci yarıçapı ve üçüncü tıklamada son konumu, noktayı belirliyorum. Bu genellikle şu şekilde kullanılan bir komut. Yani bizim böyle 3 tane referans noktamız var. Bu noktadan geçen, bu noktadan geçen ve bu noktadan geçen dediğimizde buradaki bağlantı yerlerine teğet olacak şekilde bir ilişkilendirme oluyor. Bakın tıkladığımızda her tıkladığım yer teğet ilişkisi alarak bu komutu gerçekleştiriyor. Bir önceki komutta, yani daire komutunda anlattığım gibi burada var olan ilişkiler şu an boş ama ekleyebilirsiniz. Yine ilişki ekle kısmında burada neler eklenebilir şu an ekranda onları gösteriyor. Biz yine bir önceki videoda gösterdiğimiz gibi yardımcı çizgi olarak özelliği atayabiliyoruz. Bu işareti kaldırıp eklediğimizde yine parametreler kısmından da X'ten işte uzaklığını, Y'den uzaklığını ve dairenin işte yarıçapını buradan manuel girebiliyoruz. 50 dedim. Yarısı 50 olduğu için ölçülendirmede 100 olacak burası, bakın. Oraya girdiğimiz değer bizim radius, yarıçapı oluyor. Evet arkadaşlar, kısaca 3 nokta ile daire komutu bu şekilde. Sizler de tasarımlarınızda bu komutu lazım olduğunda kullanabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.